Çok sayıda yurttaşın gözaltına alındığı haberiyle güne başladık. yirmi bir Mart'ta ise mahkeme kararıyla İstanbul Baro Başkanı İbrahim Özden Kaboğlu ve Yönetim Kurulu'nun görevlerine son verildiği haberini alarak günü tamamladık. Bu sabahta İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir'de ev baskınları ile yüzlerce kişinin gözaltına alındığı haberi vardı. Van'dan İstanbul'a kadar uzanan bu uygulamalar seçme ve seçilme hakkını sistematik ve yaygın olarak ihlal eden bir devlet pratiğine dönüşmüş durumda. Seçimler yoluyla göreve gelenlerin seçim dışı yöntemlerle görevden alınmaları asla kabul edilemez. İktidarın temel hak ve özgürlüklerimizi, insan ve yurttaş olma vasfımızı hedef alan hukuk dışı ve keyfi uygulamalarını kabul etmiyoruz. Ayrıştırıcı, bölücü ve ötekileştirici bir siyaset anlayışını reddediyoruz. Hak ve özgürlüklerimizin askıya alındığı bir rejimde yaşamak istemiyoruz. Bizler farklılıklarımızla, farklılıklarımızla birlikte özgür, eşit ve adil bir yaşam istiyoruz. Belirsizlikten uzak, güven içinde ve onurlu bir hay- hayat talep ediyoruz. Bunun mümkün olabilmesi için ise barış istiyoruz. bin kırk üçüncü haftamızda kendisinden olmayanı düşmanlaştıran zihniyetin gözaltında kaybettiği Hasan Ocak için adalet istiyoruz. Sosyalist kimliğiyle tanınan otuz yaşındaki Hasan Ocak, atanmayı bekleyen bir öğretmendi. Bu süre zarfında Beyazıt'taki bir iş hanında çay ocağı işletiyordu. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan beş günü akşam saatlerinde iş yerinden ayrıldı. Annesini telefonla arayarak balık getireceğim, akşam için yemek hazırlama dedi. Ancak Hasan ne o akşam ne de sonrasındaki sonrasında bir daha Avcılar'daki evine dönemedi.
Hasan'dan haber alamayan ailesi onun gözaltına alındığını öğrendi. Ancak emniyet bu durumu ısrarla inkar etti. Aile savcılığa başvurmasının ardından İstanbul Emniyet Müdürü, İstanbul Valiliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Başbakanlık, ilgili bakanlar, hastaneler ve Adli Tıp, Tıp Kurumu nezdinde yoğun girişimlerde bulundu. Oluşan kamu, kamuoyu baskısı sonucunda dönemin İçişleri Bakanı Nahit Menteş, İstanbul Valisi Hayri Kozakçıoğlu, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar ve İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir yaptıkları açıklamalarda Hasan Ocak'ın gözaltında olmadığını ve suçlu olarak aranmadığını ifade etti. Ancak gerçekler farklıydı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında bulunan iki kişi Hasan'ı şubede gördüklerini, iki kişi ise Hasan'ın ismini emniyetteki parmak izi listesinde okuduklarını belirtti. Ayrıca nevroz nedeniyle gözaltına alınan bir başka tanık da şubede bir hareketlilik olduğunu, polislerin kendi aralarında Hasan Ocak getirildi dediklerini duyduğunu ifade etti. Ailenin ısrarlı arayışı elli sekiz gün sürdü. Sonunda Hasan Ocak'ın ağır işkence izleri taşıyan bedeni meçhul kişi olarak defnedildiği Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'nda bulundu. Olay yeri tutanağında Hasan'ın üzerinde kimliğinin, kemerinin, saatinin, ayakkabı bağcıklarının bulunmadığı, parmaklarında ise mürekkep lekeleri olduğu kaydedilmişti. Bu detaylar onun gözaltına alınan kişilere uygulanan rutin işlemlerden geçtiğinin açık kanıtıydı. Durum o kadar netti ki dönemin insan haklarından sorumlu Devlet Bakanı Algan Hacaloğlu yaptığı açıklamada Ocak'ı konuşturmak için gözaltına aldılar. Orada uygulanan işkence ve darptan sonra öldürülüp Beykoz'a atıldı diyerek Ocak ailesinden ve toplumdan özür diledi. Ne var ki ailenin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. İç hukuk yollarından sonuç alamayan aile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. iki bin dört yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Hasan Ocak'ın kaybedilmesi ve ölümüne ilişkin yeterli ve etkin bir soruşturma yürütülmediğine hükmederek Türkiye'ye hükmetti.
Buna rağmen iç hukukta dosya kovuşturma aşamasına dahi geçemedi. Hasan Ocak dosyası uluslararası sözleşmeler ve anayasa ile güvence altına alınmış hakları ihlal eden etkin soruşturma ve kovuşturma yükümlülüklerini yerine getirmeyen yargı mensupları tarafından Beykoz Adliyesi'nin tozlu raflarında zaman aşımına terk edildi. Hasan Ocak'ın gözaltında kaybedilişinin otuzuncu yılında bir kez daha yargı makamlarına sesleniyoruz. Uluslararası teamüllere uyun. Dosyayı insanlığa karşı işlenen suç kapsamında değerlendirin. Zaman aşımını işletmeyin. Etkin bir soruşturma ve kovuşturma yürütme görevinizi yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin tüm kayıplarımız için, Hasan Ocak için adalet istemekten ve devleti evrensel hukuk normlarına uymaya çağırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Şimdi bize Hasan Ocak e, dosyasını takip eden avukatı Gülseren Yoleri hukuki boyutunu açıklayacak.
Hasan Ocak dosyasında biraz evvel iki bin yirmi dört, iki bin dört yılında AİHM'in verdiği etkin soruşturma yürütülmediğine dair ihlal kararından sonra savcılık maalesef yine etkin bir soruşturma yürütmedi ve iki bin on altı tarihinde takipsizlik kararı vererek dosyayı kapattı. Bunun üzerine bu karara itiraz ettik ve bu karara itirazımız üzerine İstanbul Anadolu yedinci Sulh Ceza Hakimliği hem bu takipsizlik kararını kaldırdı hem de bu takipsizlik kararında dosyada dava açmaya yeter delil bulunduğunu hatırlatarak savcılığın bir an evvel davayı açması gerektiği yönünde bir tespitte bulundu. Sonrasında yaklaşık bir yıl boyunca biz dosyaya ulaşamadık. Hangi işlemler yapıldığını tespit etmek için dosyaya ulaşmak istediğimizde dosyaya ulaşamadık. Çünkü dosya ya bakanlıktaydı ya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığındaydı. En azından bize böyle söylendi. Sonrasında dosyaya eriştiğimizde gördük ki aslında savcıyla sulh ceza hakimi arasında ciddi bir atışma söz konusu olmuş. Çünkü sulh ceza hakimi dava açmaya yeter delil var derken savcılık ısrarla bu delilleri yok sayarak dosyanın aslında işlemden kaldırılması gerektiğini savunarak bütün hukuki yolları tıkamaya çalışmış.
Dosya tekrar Sulh Ceza Hakimliği'nin kararı üzerine açıldıktan sonra bugüne kadar, yani iki bin on yedi tarihinden bugüne kadar hala dosyada etkin bir soruşturma yürütülmedi. Oysa savcının, hakimin e, dosyada yeterli delil var dediği noktaları bugün burada sizlerle de kısaca paylaşmak istiyoruz. Hasan Ocak dosyasında en önemli gelişme Ergenekon davası sırasında yaşanmıştı. Bu ilk bulgulardan sonra Ergenekon davası e, sürerken e, gizli tanıklar e, Hasan Ocak'ın öldürülmesinde rolü bulunanlara ilişkin bir takım bilgiler verdiler. Bizler bu bilgilerin araştırılması ve Hasan Ocak, e, Hasan Ocak'ın öldürülmesinin Ergenekon davası kapsamında sanıklara sorulması gerektiğinden hareketle müdahale talebinde bulunduk. Ancak mahkeme şöyle dedi: biz insanlığa karşı suçları sor, soruşturmuyoruz. Bu dosyanın kapsamında dolayısıyla Hasan Ocak'a ilişkin müdahale talebini de kabul etmiyoruz dedi ve reddetti. Bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığına tekrar başvuru yaptık ve dedik ki madem bu kadar açık tanık beyanları var, bir takım işaret edilen suçlular var, o zaman bunları savcılık kendisi dosyada etkin soruşturma işlemlerini işleterek, yürüterek sor, sorgulasın ve gerçeğe, hakikate ulaşmak noktasında bir yol alınabilsin. Ancak maalesef bu taleplerimiz bugüne kadar cevap bulmadı. Biz taleplerimizde özellikle Ergenekon davası sırasında dinlenen gizli tanıklar, e, Gurbet ve Kehribar isimli iki gizli tanığın e, beyanlarında Veli Küçük, Osman Yıldırım, Osman Gürbüz, Hanife Avcı ve Korkut Eken'in Hasan Ocak'ın gözaltına alınarak öldürülmesi olayında etkili olduklarını ve bu olayın faili olduklarına dair beyanları söz konusuydu. Dolayısıyla biz geçtiğimiz hafta savcılığa yeniden dilekçe vererek bu hatırlatmayı yaptık ve tekrar bu taleplerimizin yerine getirilmesini istedik. Bugün burada bir kez daha bu talebimizi dile getiriyoruz. Ergenekon davası dosyasında mevcut ilişkili bilgileri dosya kapsamında değerlendirilmesini, Veli Küçük, Osman Yıldırım, Osman Gürbüz, Hanife Avcı, Korkut Eken gibi faillerin sorgulanmasını ve dosyadaki soruşturma işlemlerinin tamamlanarak bir an evvel dava açılmasını istedik. Burada da bu talebimizi bir kez daha dile getiriyoruz. Hasan Ocak dosyasında da diğer kayıp dosyalarında olduğu gibi hakikat ve adalet sağlanana kadar hukuki mücadelemizden de vazgeçmeyeceğiz.
Şimdi e, Ocak ailesi adına e, önce Ali Ocak, sonra da Maside Ocak bize seslenecek.
Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, arkadaşlarımın dile getirdiği gibi biz otuz yıldır hem bu meydanda hem hayatın değişik alanlarında Hasan için, diğer kayıplarımız için hakikat ve adalet istedik. Etkin soruşturmaların yap-, yürütülerek hakikatlerle yüzleştirilmesini, suçluların cezalandırılmasını istedik. Bunlar yapılmadığı sürece yeni insan hakları ihlalleri, yeni insanlık suçları işlenmeye devam etti, devam ediyor. Sadece bunlarla kalmadı, cezasız kalan bu suçlar toplumu çürüttü, toplumu yüzde, e, yozlaştırdı ve yeni tahribatlara yol açtı. Onun için biz kaç yıl geçerse geçsin bu hakikatlerin peşinde koşmaya, hakikatleri yaklaşmasını istemeye devam edeceğiz. Toplumun çürütülmesine, yozlaşmasına izin vermeyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Öncelikle seksen sekiz yaşında ve buraya gelemeyen annem Emine Ocak'ın selamlarını iletmek isterim size. Buraya gelmeyi çok isterdi ama bariyerlerin önünde durmak, Galatasaray'ın heykelin tam yanında her zaman oturduğu yerde olamamak annem için gerçekten çok büyük bir üzüntü kaynağı. Hala bize bir yıl oldu, niye hala orada on kişi duruyor diye soruyor. Ve şunu söylüyor annem, ben size Galatasaray'ı böyle emanet etmedim. Baban Galatasaray'ı size böyle emanet etmedi. Neden söz verdiler bize? Hala açılmıyor neden sorularını iletmek istedim buradan. Bizden otuz yılımızı anlatmamızı istiyorlar burada belki de. otuz yıl nasıl anlatılır? otuz yılda değişmeyen adaletsizlik, hukuksuzluk nasıl anlatılır? Her geçen günün yasın bitmediği, sorumluların yargılanmadığı her geçen güne nasıl dayanılır?
Biz Hasan'ın fotoğraflarında gördüğümüz yaralarına karanfilleri basarak geldik her hafta Galatasaray'a. Hasan'ın fotoğraflarındaki işkence izlerine karanfilleri basarken o yaralar bizim yaralarımız oldu. Ve otuz yılda her gün, her gün, her gün kanadı, kanamaya devam ediyor. Yaralarımız kanadıkça biz Hasan'a özlemimizi büyütüyoruz. Yaralarımız kanadıkça Hasan unutulmasın diye yine soluğu burada alıyoruz. Unutmayacağız, affetmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz.
bin kırk dördüncü haftamızda yine burada olacağız. bin kırk üçüncü haftamızda karanfillerimizi Hasan Ocak için ve tüm kayıplarımız için atıyoruz. Ve adalet. Hasan Ocak için adalet, Emine Anne için adalet.
Evet, Cumartesi Anneleri bin kırk üçüncü haftada Hasan Ocak için Galatasaray Meydanı'nda adalet talep etti.